Evet arkadaşlar. Şöyle bir bitki. Yürürken çekeyim dedim sizin için. Güzel bir görüntü sağladı bana. Şöyle devam edeceğiz daha. Bur- Buradan böyle su geliyordu ama daha su daha demek ki toprak doymamış. Ya da bir yerden kapandı mı artık bilemiyorum. Devam ediyorum. Epey oldu burayı gezmeyeli. Mantar için geldik bakalım. Şöyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle sırayla çıkmışlar. Bunlar şifalı bir bitki olması lazım. Adını bilmiyorum şu anda. Google'a soracağız bakalım. Adını sizin yorumlarda artık söylerim. Şöyle bir tohumları evet ağacın gördüğünüz gibi ağ gibi değişik bir tohum. Tabii böğürtlenler de var. Gayet güzel. Gözüme ilk defa çarptı gibi bir şey yani, hatırlayamıyorum ama böğürtlenin altında değişik bir, artık böğürtlenin tohumu değil ama başka bir ağaç o. Sarmaşık gibi. Şöyle her yeri sarmış buranın. Bu bölgede de fazla bundan yok yani. İlk defa gördüm böyle bir şey. Devam ediyoruz şimdi. Hava kararmak üzere artık. Fazla gezemeyeceğiz bugün.